Ameliyat öncesi e, çok sıkıntılar çekiyorduk tabii. Gece uykusuzluk, bir taraftan uyuyamıyordum. Hareketsizlikten ötürü. E, oturduğum yerde fazla oturamıyordum. Ayağımı çek, ileri çek, geri getir falan diye. E, ama ameliyattan sonra çok şükür bunların hepsi geçti. Hayatımda neler yapamıyorduk. Mesela çayı çok severim. Çay içemiyordum. Rahat tutup kaldıramıyordum. Onun için e, içme diyordum. Gece rahat uyuyamıyordum. Daha önce ameliyat öncesi tabii bunlar o şey. E, hep sosyal hayatımızda etkileyen şeyler oluyordu. E, bazı grup arkadaşlarımızla yemeğe gidemiyordum. Ama şimdi çok şükür ameliyat sonrası bunların hepsi geçti. E, öyle konuşa konuşa ameliyat oldu. Ben sanki yeniden doğmuş gibiyim. Doğum günümü sanki otuz bir Mayıs diye değiştireceğim.
<laughs> Eşim çok rahatsızdı.
<laughs>
Özellikle yataktan kalkarken elinden destek iki kişi tutup öyle kaldırıyorduk. E, doğru dürüst yemeğe gidemiyorduk torunlarımla, çocuklarımla beraber. Gidip torunum, büyük torunum, anneanne bu dedem yine yürüyemezse gitmeyelim mi? E, yani torunlarım falan çok üzülüyordu. E, çok şükür şu kaç gündür e, çok iyi. Çok da mutluyum onu iyi gördükçe. Allah Ali hocamızı başımızdan eksik yapmasın.